Ben bunları öldürürüm. Sen git komutana saldır.
Bu sefer kaçışın yok komutan.
Eğer sen şu an bizim tarafımızda olsaydın. Ölme zamanı. Bu kadar oyun yeter. Hadi Monsray, o üzerindekileri at da ben de dövüş.
Tamamdır.
Nereye gittiğini sanıyorsun?
Komutan, bu kadar yeter. Bu iş burada bitmedi.
Hayır, bir şeyler hissediyorum. O burada.
Gezegen yok eden krallar bile beni gördükten sonra onları öldürmem için bana yalvarıyorlar. Ne oldu Shadow Man? Yoksa beni gördükten sonra korktun mu? Bu sefer kaçışın yok Shadow Man. Bu sefer seni ne bir kılıç ne de bir komutan koruyacak. Aptallıkların yüzünden Alice'i de kaybettin.
Ne cüretle onun adını ağzına alıyorsun sen?
Demek öyle sert çocuk. Senin yerinde olsam şu anda emekli olmuştum.